Sokakta gördüğünüz o anı yakalamak için kamerayı kaldırdınız ve deklanşöre bastınız. Peki o anda farkında olmadan birinin kişisel verisini ihlal etmiş olabileceğinizi biliyor muydunuz? Sokak fotoğrafçılığı dendiğinde dünyada Robert Frank, Türkiye'de ise Ara Güler akla gelir. Bir dönemin ruhunu yansıtan bu fotoğraflar tarihi belgeleme açısından önem taşır. Ancak 6698 sayılı kanun kapsamında fotoğraf kişisel veri sayılır. Kişinin yüzünün belli olduğu, kimliğinin belirlenebildiği fotoğrafları çekilmeden önce, bu husus önemli, çekilmeden önce açık rıza alınması gerekir. Bu durumun istisnaları da var tabii ki. Videonun uzun olmaması adına maddeyi şuraya bırakıyoruz. Buradaki kanun yaklaşımı şu: temel hak ve özgürlükler çekimin maksadından önce gelmektedir. Profesyonel fotoğrafçılar çekimden önce açık rıza alınmasının anın dokusunu bozacağını ifade etse de KVKK'ya göre çekimden önce açık rıza alınmalı. Çünkü kamusal alanda da kişilik hakları devam etmektedir. Bu içerik için faydalandığım değerli hocalarımın kitabının fotoğrafını buraya bırakıyorum. İlgilisine tavsiye ederim. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Günlük hayatınızda karşınıza çıkabilecek sorunlarla ilgili bilgi sahibi olabilmek için takipte kalabilirsiniz.